Evet, merhabalar. Bugün yeni bir videoyla bir aradayız. 4E sınıfından iki sevimli öğrencim benimle birlikte şu an. Sevgili Elif Zümra Gümüşsuyu ve sevgili Eymen Özdil. Eymen Özdil 4 yıldır bizim okulumuzda fakat Elif geçen yıl Antalya'dan nakil geldi okulumuza.
Evet.
Şimdi Elif'ciğim önce tekrar hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Sen Antalya'da bayağı resim yarışmalarında ödüller almışsın, madalyalar almışsın.
Evet. Evet.
Bu yıl mu? Bu yılda sanırım bizim okulda geçen sene pardon İstiklal Marşı okuma yarışmasında ikinci oldun.
Geçen sene. Evet. Evet.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Eymen arkadaşımız da akıl ve zeka oyunlarında özellikle Mangala'da hem okul birincisi hem ilçe birincisi oldu ve ilde de okulumuzu ve ilçemizi başarıyla temsil etti. Onlara ben başarılarından dolayı teşekkür ediyorum. Evet, şimdi isterseniz Elif'le başlayalım. Evet sevgili Elif, bu yarışmalarda kazandın, işte ödüller aldın. Duygularını, düşüncelerini bizimle paylaşır mısın?
Yani çok mutlu oldum açıkçası. Adım ilk okunduğunda yani hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Hı hı.
Kendimle gururlandım.
Evet.
Daha çok çalışma isteği geldi böyle. Yani yeteneğimi fark ettim ve onun üzerine kurslara gittim. Çok mutlu oldum yani.
Hı hı. Evet. Mutlu oldun yani.
Evet.
Güzel. Teşekkürler. Eymen'cim sen neler hissettin?
Öncelikle mutlu oldum, sevindim, kendimle gurur duydum ve okulumuzu ve sınıfımızı temsil ettiğim için çok mutluyum.
Evet. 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 Sizler bizleri de mutlu ettiniz çocuklar. Bizler de sizinle gurur duyduk. Peki Elif'ciğim bu İstiklal Marşı yarışmasına, İstiklal Marşı'nın güzel okunması yarışmasına nasıl hazırlandın?
Nasıl hazırlandım? Özellikle beni hazırlayan babama teşekkür etmek istiyorum burada.
Evet.
Nasıl hazırlandım? Bir odaya geçtim tek başıma ve o Kurtuluş Savaşı'nda zorlukları düşündüm.
Hı hı.
Nasıl savaşın kazanıldığını ve bu İstiklal Marşımızın nasıl yazıldığını düşündüm.
Evet.
Ve böyle öncelikle ezberledim tabii ki de. Bunu gözlerimi kapatarak düşündüm ve okudum.
Hı hı. Hissederek okumaya çalıştın.
Evet, hissederek okudum.
Evet. Çok güzel.
Yani böyle böyle hazırlandım.
Demek ki bunu çok iyi başarmışsın ki ödül de aldın.
Evet.
Güzel. Çünkü İstiklal Marşımız gerçekten çok zor koşullarda, adı da üstünde İstiklal Marşı, yani Bağımsızlık Marşı, çok zor koşullarda yazıldı.
Evet.
Senin de aynı duyguları hissederek bunu okumaya çalışman gerçekten takdir edilecek bir durum.
Teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ediyorum. Evet Eymen'cim sen bu mangala yarışmasına nasıl hazırlandın?
Aslında ilk önce ben internetten Mangala uygulamasını yükleyerek oradan Bazı kişilerle oyun oynayarak geliştirdim kendimi.
Evet. Güzel.
Ve öğretmenim ve arkadaşlarımla oynayarak, defalarca oynayarak geliştirdim.
Hı hı.
Bu kadar.
Evet.
Yani.
Güzel. Sen hem okulda hem ilçede birinci oldun değil mi?
Evet.
İlde de bizi başarıyla temsil ettin. Gerçekten tebrik edilecek bir başarı. Teşekkür ediyorum ben de okulumuz ve kendim adıma. Peki Elif'ciğim, tabii ki bu başarılar tesadüf değil. Sizi öğretmeniniz, anneniz, babanız destekliyor değil mi? Onlara neler söylemek istersiniz?
Öncelikle aileme çok teşekkür etmek istiyorum buradan.
Evet.
Her daim benim yanımda olun, benim yanımda olarak beni destekledikleri için çok teşekkür ediyorum onlara tekrardan. Ailem bana hep güvendi. Aynı şekilde öğretmenim de bu şekilde beni seçti ve ben de öğretmenimi hayal kırıklığına uğratmadan çalıştım.
Evet.
Özellikle öğretmenime de çok teşekkür etmek istiyorum. Beni seçtiği ve benim arkamda durduğu için.
Evet.
Yani bu kadar.
Sen de onun yüzünü kara çıkartmamışsın, başarılı olmuşsun.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Eymen'cim sen neler söylemek istersin? Ebru öğretmenine, annene, babana.
Öncelikle aileme teşekkür ederim.
Evet.
Abime, anneme ve babama.
Hı hı.
Annem ve babam beni bu yolda çok güzel destekledi, teşvik etti.
Teşvik ettiler.
Ve öğretmenim ve arkadaşlarım da beni destekledi ve öğretmenim ve ailem ve arkadaşlarıma buradan çok teşekkür ederim.
Hı hı. Evet. Sağ ol. Teşekkürler. Güzel. Peki son olarak hem bizi izleyenlere hem de arkadaşlarınıza bu konuda neler söylemek istersiniz Elif?
Ben neler söylemek isterim? Öncelikle gerçekten çok güzel bir şey böyle bir şeylere katılmak, çalışmak ve karşılığını almak, emek verip de.
Evet.
Ben herkese tavsiye ediyorum buradan. Özellikle de yeteneklerinizi keşfetmiş olursunuz. Bence kendinize güvenerek girin ama önce başta kendinize güvenin. Yani güzel sonuçlanmasa bile ben çok çalıştım yani bayağı bir kazanamadım ama sonradan daha çok kendime odakladım ve böyle böyle kazandım.
Hı hı.
Yani o yüzden siz de girin bence, çok güzel.
Evet, teşekkürler. Bence de yani önemli olan katılmak. Kazanmasak da katılmış olmak, o sürece dahil olmak, kendimizi sınamak. Bu da bence en az yarışmayı kazanmak kadar önemli. Eymen sen neler söylemek istersin arkadaşlarına?
Bu bizim sınıfımızda yetenekleri çok iyi olan birkaç tane, hatta herkes çok iyi, çok yetenekli.
Evet.
Buradan onlara çalışmalarını ve gayret ederek çalışmalarını istiyorum.
Hı hı.
Ve
Evet. Arkadaşlarım da sizler gibi değil mi? Bu yarışmalara en azından hazırlansınlar, katılsınlar, eserlerini sunsunlar. Kazanırlarsa ne ala, kazanmasalar da bu dünyanın sonu değil, değil mi?
Kesinlikle.
Peki sevgili Eymen, sevgili Elif, size ben teşekkür ediyorum. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.